Şimdi böyle kamyoncular oturuyorlar böyle. Ben çay veriyorum, çay. Bol bol çay içiyorlar böyle. Bunlar da Ege tarafından yani. Ya Denizli ya Afyon. Kavga muhabbetleri başladı işte. Len diyor, bir kaldırıverdin yumruğu diyor, yere seriverdin diyor. Tekmeye çakıverdin diyor, düşüverdi falan. Herkes dövdüğünü anlatıyor tabii. Hiç dayak yiyen yok. Bir tanesi de dinliyor yani böyle ağlamadan böyle kütük gibi bir adam. Neyse o da böyle dinliyor, en sonunda o dayanamadı. Bırakın len dedi bu işleri dedi. Hep dövüyorsunuz mu dedi. Hiç dayak yiyen yok mu len dedi aranızda dedi. Bak dedi anlatem de görün dedi. Bir gün dedi gidiyorum dedi. Kamyonla dedi böyle. Karşıdan da biri geliyor dedi. Gari. Lan dedi baktım üstüme üstüme geliyor. Sağa çekiliveriyorum dedi gene geliyor. Sağa çekiliveriyorsun gene geliyor dedi. Lan kaçacak yer kalmadı dedi ya. Düşüvereceksin tabii dedin aşağı dedi. Neyse baktım olacak gibi değil dedi. Aynılığa geldi paçalaşıverdi dedi. Lan dedi arkadaş bir sinirlendim dedi. İmdatı çekiverdim dedi. İndin aşağı dedi. Kızından dedi gidiyorum dedi. Öldüreceğim, yatıracağım, boğacağım onu. <laughs> Lan tem arabanın yanına geliverdin dedi. Kapı açıldı dedi. Aşağı biri iniverdi. Baktım dedi küçücük adam. Ne edeceğim ben buna? Vursam olmaz, sövsem olmaz. Lan bir anda sinir minir gidiverdi benden. Le tamam gülüm git dedim dedi. Ne olacak lan diyor dedi bana böyle. Le gülüm dedim dedi. Tamam diyorum dedi de. Oldu bir şeyler. Gidiver artık gari dedim. Yoluna git diyorum dedi. Ne yapacaksın lan diyor dedi. Deniz horozu gibi dikilip duruyor bana böyle. Baktım dedi olacak gibi değil hani. Savuşturayım dedi. Hani şöyle elinin tersini anası gibi vurayım diye niyetlendim dedi. Anam elimi nereden kaldırdım lan dedi. Eğiliyorsun çenene vuruyor dedi. Doğruluyorsun kasığına vuruyor dedi. Karateciymiş meğersem. Havada dönüverdi dedi. Tekmeyi çeneye çıkıverdi. Vallahi diferansiyelin altına giriverdim dedi. Lan herifin oğlu tadımı alamamış dedi. Tuttu ayağımdan çekiyor dedi. Vallahi 20 senelik evliyim. Avrada öyle sarılmadım. Diferansiyele bir sarılıyorum ki dedi. Herif dedi baktı ki diferansiyelden beni ayıramayacak. Umudu kesti dedi. Bıraktı gitti.